Arkadaşlar hepinize merhabalar. Dil bilimle alakalı daha fazla soru çeker misiniz diye istekler oluyordu. Yine bir dil bilim sorusuyla, hatta iki soruyla karşınızdayım. Birinci soruyla başlıyorum hemen. Bu dil bilim okulunun öne çıkan isimlerinden biri Trubetskoy'dur. Evet, önemli bir ipucu. Ferdinand de Saussure'den etkilenerek gösteren ve gösterilen ve dil ses ayrımlarını ses incelemelerine uygulaması, ses bilim kavramını dilin içindeki işlev açısından en küçük ayırıcı birim olarak tanımlaması, demek ki işlevci, işlevselci, ses birimlerinin belirlenmesi sorunuyla yakından ilgilenmesi ve buna bağlı olarak ses bilimsel karşıtları sınıflandırması, ses bilgisiyle ses bilimi arasında bir ayrım gözetmesi dil biliminin gelişmesine önemli katkıda bulunmuştur. Gelişmesine bütün bunlarla ses bilimi ayrı bir bilim haline getiren bir okuldan bahsediyor o zaman. Çünkü ses bilim ve ses birim kavramlarından bahsediyor. Hatta diyor ki ses birimi en küçük anlam ayırıcı bir birim olarak görmüştür diyor. Ses bilimi ayrı bir bilim haline getiren, dil bilimden ayıran, ses birimi anlam ayırt eden en küçük birim olarak kabul eden okulun adı Prag Dil Bilim Okulu'dur. Prag Dil Bilim Okulu deyince aklımıza işlevselciler gelecek. Dile işlevsel yaklaşan bu anlayışın en önemli okulu Prag Dil Bilim Okulu'dur. Roman Jakobson gibi, Sergey Karjevski gibi, Trubetskoy gibi en önemli temsilcileri vardır. Bu bağlamda bu okulun en önemli ifadeleri, tekrar ediyorum. Ses bilimi ayrı bir bilim haline getirmeleri, ses birimi anlam ayırt eden en küçük yapı olarak görmeleridir. Bu sorumuzun cevabı Prag Dil Bilim Okulu olacak. Evet. Bir başka sorumuz arkadaşlar. İkinci sorumuz maddeli şekilde verilmiş. Yukarıda kimi özelliklerine yer verilen Harris-Chomsky çizgisinin geliştirdiği ve bugünkü dil bilimin en yaygın kuramı olan üretken dil bilgisinin kökenlerini oluşturan okul diye de açıklamada da soru kökünde de bazı ipuçları bize verilmiş. Verilen maddelerde kuralları belirlemek ve kuralların nedenlerini, dayanaklarını açıklamak biçiminde özetlenecek bir yaklaşıma sahiptirler. Dil bilgisinin esas olarak konuşma sanatını ele aldığını düşünürler. Yani eş zamanlı bir yaklaşım getiriyorlar arkadaşlar dil bilime. İnsan hangi dili konuşsa konuşsun ilkeler aynıdır. İlke kavramından bahsediyorlar. Chomsky'de biliyorsunuz dillerdeki ortak kavramları ifade eden ilke ve değişen biçimleri ifade eden değiştirgen kavramı vardır ama bundan Chomsky'den daha önce bahsediyorlar.
Asıl olan zihindir, düşüncedir ve dil bilgisi evrenseldir. Aslında ne yapıyorlar? Dil bilgisi evrenseldir diyerek dil bilime bir göndermede bulunuyorlar. Ama henüz dil bilimin adı o dönemde yok. Evet, Harris Chomsky çizgisinin temellerinin atıldığı, eş zamanlı dile yaklaşım getiren, konuşma sanatını ele alan, insan hangi dili konuşsa konuşsun ilkeler aynıdır diyen, dil bilgisinin evrensel olduğunu söyleyen bu okul Port Royal Okulu'dur. 1660'lı yıllarda ortaya çıkan bu okul aslında Harris Chomsky çizgisinin temellerinin atıldığı okuldur. Chomsky üretken dil bilgisi anlayışını oluştururken bu okuldan esinlenmiş ve ilham almıştır. Bu okulun temel noktaları bir, konuşma sanatını yani eş zamanlılığı esas alan bir dil bilgisi anlayışı geliştirmesi. İnsan hangi dili konuşursa konuşsun ilkeler aynıdır diyerek ilke kavramından bahsetmesi ve bu bağlamda dil bilgisinin evrensel olduğunu söyleyerek aslında tanımlamasa bile dil bilime göndermede bulunmasıdır. Bu özelliklerle Port Royal Okulu önemli, sınavda çıkabilecek olan bir konu, dikkat etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, Türkçeciler için iki tane dil bilim sorusu çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenilerinizi ifade etmenizi rica ediyorum. Abone olursanız da kanalımıza sevinirim. Başka sorularda, konularda görüşmek dileğiyle esen kalınız.